Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pisagor bağıntısı ile ilgili sekizinci sınıf konuları içerisinde yer alan Pisagor bağıntısı ile ilgili sınavlarda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıdaki verilenlere göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, bir defa e, burası dikdörtgense A B C D bir dikdörtgen demiş. A D altı santimetre, D F sekiz santimetre, A B on santimetre demiş. Şimdi şurada şunu görmeniz lazım. altı, sekiz, on üçgeni. Yani bu uzunlukta on birim. Şimdi burada arkadaşlar ben şu içteki açıya x desem. Burada dikdörtgen olduğu için şuradaki açıda ne olacaktır? X olacaktır. Aynı şekilde buradaki açıya y desem şu açım da y olacaktır. Baktığım zaman şu köşedeki üçgen ile bu üçgen aynı arkadaşlar ve e, dikkat edin, bunun mesela doksan derecenin karşısı on, bunun da doksan derecenin karşısı on santimetre. Yani bu birinin alanını bulup iki ile çarparsam şu beyaz bölgelerin alanını bulmuş olurum. Daha sonra dikdörtgenin alanından beyaz bölgeleri çıkarırsam geriye boyalı bölgenin alanı kalır. Şimdi bu, bu üçgenin alanı neydi? altı kere sekiz kırk sekiz, dik kenarların çarpımının yarısı, yani nedir? yirmi dört. Aynı şekilde bunun alanı da yirmi dört. yirmi dört yirmi dört ne yapar? kırk sekiz yapar. Bu beyaz bölgelerin alanı. Şimdi bu dikdörtgenin alanı kısa kenarı altı, uzun kenarı on, altı kere on altmış. Çıkartıyorum arkadaşlar. ondan sekiz çıkarsa iki, beşten dört çıkarsa bir. Nedir? Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci sorumuz, yukarıdaki dik üçgende A C kaç santimetredir demiş. Şimdi e, Pisagor bağıntısından yapabiliriz. Buraya x dersiniz. onun karesi ne yapar? yüz yapar. E, sekizin karesi altmış dört artı x kare. X kareyi yalnız bırakmak için altmış dördü gönderirim. Eksi altmış dört. yüzden altmış dört çıkarsa otuz altı. X kare eşittir otuz altı. Her iki tarafın karekökünü alırsam ne çıkar? altı çıkar. Bu kadar uzun uzun yapmaya gerek yok aslında. Bu dik üçgende altı, sekiz, on, üç, dört, beş üçgeninin iki katı olan özel bir üçgendir diyoruz. Evet, diğer sorumuz. Şekilde B A dik B D, B A dik B D, bakın görünüyor şekilde. Ee, C D uzunluğu A C uzunluğunun yarısı. Şimdi arkadaşlar altı, sekiz, on üçgeni hipotenüs ondur. En uzun kenar hipotenüstür. A C kaçmış? on. onun yarısı kaçtır? beş. Demek ki burası kaçmış? beş birimmiş. Olduğuna göre A D kaç santimetredir? Şurayı soruyor arkadaşlar. Bakın burada Pisagor yapabilirim. Dik kenarlardan birisi sekiz. Diğer dik kenar on bir. sekizin karesi altmış dört. on birin karesi nedir? yüz yirmi bir. Ee, Bunları toplarsak ne olur arkadaşlar? E, toplayalım. dört, bir daha beş, sekiz, bir. Buraya da x diyelim. Bu neye eşitmiş? X kare eşitmiş. Her iki tarafın kare kökünü alırsam eğer arkadaşlar x eşittir kök yüz seksen beş yapar. Sorumun cevabı A şıkkı diyorum. Dördüncü sorumuz. Şekilde A B dik B D'dir. A B on iki santimetre, A C on üç santimetredir ve C D dört santimetre olduğuna göre A D kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada ne var? beş, on iki, on üç üçgeni var. Özel üçgen. Ee, bize A D'yi soruyor. Bir önceki soruya çok benziyor. on ikinin karesi ve dokuzun karesi. Buraya da x diyelim. on ikinin karesi yüz kırk dört. dokuzun karesi seksen bir. Toplayalım. beş, iki, iki. Şöyle bir şey oluştu. X kare eşittir kök, e, x kare eşittir iki yüz yirmi beş. Her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir iki yüz yirmi beş neyin karesidir? on beşin karesidir. Veya şöyle yapabiliriz. on iki arkadaşlar üç çarpı dörttür. dokuz nedir? üç çarpı üçtür. Bakın üç, dört, beş üçgeni. O zaman burası da nedir arkadaşlar? üç çarpı beştir. Bakın beş, dört, üç, üç, dört, beş üçgeni. Yani üç kere beş on beş yapar diyoruz. Beşinci sorumuz. Şekil, aşağıdaki şekillerin hangisinde K L doğru parçasının uzunluğu bir irrasyonel sayı ile ifade edilir demiş. İrrasyonel neydi arkadaşlar? Köklü sayılar. bir, iki, üç, dört. Burası dört birim. bir, iki, üç birim. üç, dört, beş üçgeni. Bakın bu irrasyonel. Yani irrasyonel değil. Tam sayı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört, dört. Burası nedir? dört kök ikidir. Bakın bu bir irrasyonel sayı. Ee, K L'ye bakalım burada da. Burada bir üçgen oluşturalım. bir, iki, üç. Burası üç. bir, iki, üç, dört. üç, dört, beş üçgeni. Bu da değil. Burada da K L uzunluğu, hemen şurada bir üçgen oluşturalım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bir, iki, üç. üç, dört, beş diyoruz. Bu da değildir. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet, altıncı sorumuz şekilde verilenlere göre B D kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Ee, şimdi arkadaşlar önce e, neyi bulmamız gerekiyor? B C'yi bulmamız gerekiyor. B C'yi e, hipotenüs uzunluğundan bulabiliriz. yirmi dördün karesi yirmi dört çarpı yirmi dört. Aslında burada yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var ama ben yirmi beşi e, size göstermek istiyorum arkadaşlar. dört kere dört on altı, e, dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz, iki kere dört sekiz, iki kere iki dört. Toplayalım.
altı, sekiz, sekiz, on altı, on yedi, dört, bir daha beş, beş yüz yetmiş altı yapıyor. yedinin karesi de kırk dokuz. beş yüz yetmiş altı ile kırk dokuzu toplayalım. Ne yapar arkadaşlar? dokuz, altı daha beş, yedi, dört daha on bir, bir de elde on iki, elde var bir, altı yüz yirmi beş. Neyin karesi? yirmi beşin karesi diyoruz. Şimdi e, burası da arkadaşlar bakın yirmi beş nedir? beş çarpı beş. Burası nedir? üç çarpı beş, üç, dört, beş. O zaman burası da nedir? dört çarpı beş yani yirmidir diyebiliriz. Altıncı sorumuzun cevabı C şıkkı. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki verilen A C D üçgeninin alanı otuz altı santimetre karedir. A B altı santimetre. Burası altı santimetre. Şunun alanı A C D'nin alanı otuz altıymış. Şimdi e, yükseklik verilmiş. O zaman şu uzaklığı bulabilirim arkadaşlar. Buraya x diyelim. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir otuz altı. Şimdi e, bunları sadeleştirirsem üç. üçü diğer tarafa bölü olarak atarsam on iki. X eşittir on iki yapıyor. Şimdi burası on iki ise arkadaşlar e, burası da nedir? sekizdir. Bize neyi soruyor? A C uzunluğu altı, sekiz, on üçgeni diyorum. A C uzunluğu kaç santimetredir? A C uzunluğu on santimetredir diyorum. Sekizinci sorumuz şekildeki A B C, A C D ve A E D ikizkenar dik üçgenlerdir. A B iki santimetre olduğuna göre bakın ikizkenar üçgenmiş. Burası iki ise burası da ikidir. Bize neyi soruyor? D E'yi. iki, iki burası neydi? Kök iki katı. iki kök iki. Burası da iki kök iki. İkizkenar diyor. Burası kök iki katıysa iki kök iki kök iki ile çarparsam iki yapar. Yani burası dört, burası da dört. Burası ne yapar arkadaşlar? dört kök iki yapar. Sorumun cevabı B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konuları arasında yer alan konulardan Pisagor bağıntısı ile ilgili sınavlarda çıkmış soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.